Evet arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada da alkanların adlandırılması ve formül gösterimlerini göstereceğim size. Molekül formül, basit formül, yarı açık, açık formül ve iskelet formül dediğimiz beş şekilde gösterebiliyoruz alkanları. Arkadaşlar molekül formül gerçek sayıların gösterildiği formüldür. Yani sadeleşmemiş haliyle yazdığımız formüldür. Örneğin C üç H sekiz, C dört H altı, ondan sonra C H dört, bu zaten gerçek formülü. Ya da mesela C beş H on iki, bunlara biz gerçek formül diyoruz. Basit formülde en sade biçimde, yani eğer sadeleşebilecek bir sayı varsa sadeleştirebiliyorsunuz. Örneğin arkadaşlar eğer bize C iki H altı diyorsa, şey C iki H üç diyorsa bu C dört H altının sadeleşmiş halidir arkadaşlar. Ya da mesela e, C altı H kaç olsun? on dört. Bunu sadeleştirirseniz arkadaşlar ikiye bölerseniz mesela e, C üç H yedi gelir. Bu da bunun neydir? Sadeleşmiş halidir. Yarı açık formül dediğimiz bir formül var. Yarı açık formülde karbon ve hidrojen arasındaki karbon hidrojen bağlarını göstermiyoruz ama diğer bağları gösteriyoruz. Yani burada arkadaşlar karbonla hidrojen arasındaki göstermiyorsunuz ama oksijen falan varsa ya da başka karbon karbon arasında bunları gösteriyorsunuz. Örneğin bir formül yazayım size. Mesela C H üç, C H, bu tamamen kapalı formül. C H üç, C O O H olsun. Mesela bakın bu tamamen kapalı bir formüldür arkadaşlar. Bunu yarı açık formüle nasıl çeviriyorum? Mesela karbon hidrojen bağını göstermiyoruz dedik ama diğer bağlar gösteriyor. Diğer bağları gösteriyoruz. Şurası iki olacak. C H iki, C bakın oksijenle olan bağları gösteriyoruz. Buna yarı açık formül diyoruz. Ama tüm bağları gösterirseniz arkadaşlar, örneğin şu formül üstünden gidelim. Tüm bağları gösterirseniz buna da açık formül diyoruz. Bakın karbon hidrojen bağlarında ne yapıyorum? Tamamen gösteriyorum burada. Oksijen, hidrojen. Tüm bağları gösterirseniz buna da açık formül diyoruz. Bir de iskelet formülü var. İskelet formülü çizgi formüldür arkadaşlar. Her köşe ve her uç bir karbon atomunu gösterir diyoruz. Örneğin bize şöyle bir iskelet formülü versin. Mesela bunu adlandıralım aynı zamanda. Bakın her köşe ve her uç bir karbon atomunu gösteriyor. Zaten yapıda başka bir e, bileşik ya da fonksiyonel grup ya da ne bileyim işte hetero atom olmadığı için bu bir hidrokarbon. Köşeleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane köşe var, yani altı karbon demek. Aslında şuralar, şuralar, bütün köşeler ve uçlar arkadaşlar ne? Bir karbonu gösteriyor. altı karbonlu e, alkanın adı neydi? Hegzandı. O zaman bu bileşiğin adı nedir? Hegzan diyoruz arkadaşlar. Bir de yan grupları adlandırırken mesela F neydi? Flordu. Bunu adlandırırken floro diyoruz. Klora, kloro.
İşte broma, bromo şeklinde. Burası da iyodo şeklinde. İyo, iyodo. Evet, iyodo. O H hidroksi. Burası N H iki amino ve burası da N O iki'de nitro grubu olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları adlandırıyoruz. Evet, şimdi diğer şeye geçelim. Artık alkanların adlandırma kısmına geçelim arkadaşlar. Zaten e, artık adlandırma kısmında örnek çözüp geçeceğim. Çünkü e, bir birkaç önceki videoda aslında adlandırmalar anlatılmıştı. Bu kısımlar eksikti. Ben tamamladım bunları. Şimdi adlandırmada örnekle başlayalım. Bir de tabii izomer yapıları var. Onları da göstereceğim size arkadaşlar. Hatta önce şöyle birkaç örnek yazayım ben buraya. Önce karbonları şöyle ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yerleştirdim. Sonra şuraya mesela R R bağlıyoruz. Şurası C H üç, şurası C iki H beş, şurası C H, C H iki, C H iki, C H iki, C H üç diyoruz. Şöyle bir örnek daha yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, C H üç, C R, C R, C H üç, C H, C R, C R, C H üç. Şimdi arkadaşlar adlandırma yaparken ne yapıyorduk? En uzun karbon zincirini seçiyorduk. En uzun karbon zincirini seçiyoruz. Ondan sonra eğer dallanmalar varsa arkadaşlar numaralandırmaya dallanmanın yakın olduğu yerden başlıyoruz. Dallanma dediğimiz şunlardan bahsediyorum arkadaşlar. En küçük numarayı hep dallanmalar alacak.
Adlandırma yaparken yapıda farklı fonksiyonel gruplar varsa eğer, mesela şuradakiler gibi alfabetik sıraya göre kimin ismi baş harfi önce geliyorsa önce onun adını yazıyoruz. Kaçıncı numaralı karbondaysa onu belirtiyoruz. Eğer birkaç tane varsa di, tetra, işte hepta, penta gibi ön isimleri ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. E, alkil gruplarını mesela C H üç metilde, C iki H beş önceki videoda göstermiştim etil gruplarıydı. Yani alkil gruplarıydı, alkil gruplarını adlandırıyoruz şeklinde yapacağız. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde oluyor. O zaman ben düz zincir seçiyorum, adlandıracağım. beş karbonlu. bir, iki, bakın buradan bir dallanma başlamış. ikiye geliyor, bir, iki, üçe geliyor. Küçük numarayı alıyordu. O yüzden buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakıyorum ikide metil var, üçte metil var, üçte metil var. Kaç tane metil var? üç tane. O zaman bunu adlandırırken iki virgül üç virgül üç. Hangi sayıdaysa belirtmek zorundasınız. Yani üçte iki tane varsa iki tane, dört tane varsa üç, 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 üç diye dört tane üç yazmanız gerekiyor. Kaç tane? üç tane trimetil. beş karbonlu alkanın adı neydi? Pentandı. Trimetil pentan. Şimdi şuraya bakıyorum. bir, iki, üç. Şurada H olacak. Çok pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karbonlu. Dallanma nereden başlamış? Sol taraftan. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. ikide brom var, üçte etil var. B alfabetik sırada E'den önce geliyor. O yüzden önce onu adlandırıyorum. iki bromo. Tire koyuyoruz adlandırma yaparken arkadaşlar aralara. üç etil. Kaç tane var? yedi idi. yedi neydi? Heptandı. üç etil heptan şeklinde ne yaptık? Adlandırmamızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hidrokarbonum var. Şunları e, unutmuşum. Şöyle yapayım. Heh. Bakıyoruz ikide klor var, dörtte klor var. Klor yani e, metilden daha önce geliyor. O yüzden önce kloru adlandırıyorum arkadaşlar. Kaçta var? ikide iki tane var, dörtte iki tane var. O zaman iki, iki, dört, dört. Kaç tane? dört tane. Tetrakloro. Tetrakloro. Sonra bakıyorum üçte metil var. üç metil. Kaç karbonluydu? altı. Yani ne olacak? Hekzan şeklinde ne yapıyorum arkadaşlar? Adlandırmamı gerçekleştiriyorum. Evet, bu adlandırma kısmı bu kadar burada. Sonra bunu zaten dediğim gibi daha önce anlatılmıştı. Ben tekrar amaçlı yaptım. Bir de size şimdi sikloalkanları anlatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar sikloalkanlar demek halkalı yapıdaki bileşikler demektir. Ee, özellikleri yapalım. Doymuş alkanlardır. Halkalı yapı demek geometrik şekillerle gösteriliyor. Ee, sadece karbon ve hidrojenden oluşurlar arkadaşlar yapı olarak. Doymuş hidrokarbonlardır. Halkalı e, alkanlardır aynı zamanda. Hatta şöyle düzeltelim burayı. Halkalı alkanlardır. Doymuş hidrokarbonlardır. Arkadaşlar doymuş demek katılma tepkimesi vermez demek. Katılma tepkimesi vermezler. Yanma tepkimesi verirler. Yanma tepkimesi verirler. Ondan sonra ne diyoruz? Genel formülleri C N H iki N'dir. Bu neye benziyordu? Alkene benziyor. Arkadaşlar doymuş şey sikloalkanlar alkenlerle alkenlerle e, izomerdirler. Yapı izomeri gösterirler arkadaşlar. Ya da fonksiyonel grup izomeri de diyebiliriz. İzomerdirler. Nasıl izomerler? Kapalı formülleri aynı demek izomerlerde. Yani kapalı formülleri kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklıdır. Bunları zaten geçen haftaki videolarda vardı. Formülleri farklıdır. Şimdi bunları adlandırmayı nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar eğer fonksiyonel bir grup yoksa, dallanma yoksa bunlarda karbon e, verilen şekle göre en küçük üyesi, bu arada en küçük üyesi, en küçük üyesi üç karbonludur. Neden üç karbonlu? Çünkü arkadaşlar e, en küçük geometrik şeklimiz üçgen. O yüzden üç karbonludur. Şimdi bakın her köşe bir karbonu gösterecek. Geometrik şekiller aklınıza gelsin siklo yapıları deyince.
Evet. Şimdi bakalım. Dallanma yoksa yapıda önüne siklo önekini getirerek ne yapıyorsunuz? Adlandırma yapıyorsunuz arkadaşlar. Her karbon bir köşede olacak. üç karbon neydi? Propandı benim üç karbonlu alkanım. Önüne siklo önekini getiriyorum. Siklopropan. Bakıyorum bir, iki, üç, dört. Neydi? Bütandı. Öneki neydi? Sikloydu. Siklobütan. Burası bir, iki, üç, dört, beş. Pentan yani siklopentan. Şuraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı karbon heksandı. Sikloheksan diye ne yapıyorum arkadaşlar? Adlandırmamı gerçekleştiriyorum. Evet. Burayı da bir silelim. Evet arkadaşlar. Ee, bu dersi burada bitiriyorum. Sonra sikloalkanların fonksiyonel şekilde yani yan gruplar bağlı olarak adlandırmasıyla önümüzdeki videoda görüşürüz.